Şu anda geziye çıkacağız. Bütün kafile, gruplar toplanıyor.
Sultan Haybat.
Burası bizim grup.
O da mı?
Birinci kafile, dördüncü grup.
O nerede?
2 saat uykuda uyudum gitti. Ondan sonra geldik, toplantı vardı. Gene uyuyamadım. Gene öyle oldu.
Soldan
İsmail İsmail Bey hiç ya.
Ondan sonra akşam ben 8-2 yattım abi.
<laughs>
Saat gece 2'ye kadar uyumuşum. 6 saat. 2'ye kadar uyumuşum. Ondan sonra 2'de uyandım. Kendimden uyandım. Ondan sonra uyuyamadım.
Nasıl abi? İyidir abi.
Kalktım, yattım, yıkılmadım zaten.
Güllü. Beni de çek. Ben şöyle bir sizi çekeyim.
Ondan sonra
Resim değil, video çekiyorum.
Çekeriz, çekeriz.
Şahin Hüseyin.
Bizimki nereye gitti? Mustafa nerede?
Burada.
Gel, gel çek.
Salih Akşahin. Salih abla. Salih Akşahin.
Sana hanım çağırıyor. Şu anda otobüslere biniyoruz.
Medine'ye hicret ediyor. Medine'deki hicretin başlangıcı orası. Şimdi biz o dağa gideceğiz. O dağın eteklerine. Ama maalesef çıkamayacağız. Çünkü müsaade edilmiyor ve çok meşakkatli. Biz yeter ki Allah'a samimi kul olalım. Kul olmaya gayret edelim. Ve Efendimiz Hazreti Ebubekir Efendimizle beraber bu mağarada kalıyor. 3 gün boyunca onlara yiyecek getiren bir hanım sahabe var. Kim o? Değil. O Hira mağarasındayken ona yiyecek getiren kim o da? Esma binti Ebu Bekir. Kim o? Hazreti Ayşe annemizin kardeşi. Yani bayan sahabe. Bak bu hanım hacılarımıza buradan bir motive olsun. Bak hanımlar olmadan hayatın hiçbir alanı olmuyor. Ne hicret oluyor, ne mağaraya sığınmak oluyor, ne evde işler yürüyor, ne hac gidiyor. Değil mi? Buyur. Ben çok zorlanıyorum. Keşke hanım da olaydı da ben de rahat etseydim. Evet, ora Sevr mağarasında.
Mesela şuradaki otel değil, onların otel yok. Bilmiyorum. Evet, kapalı çadır hepsi.
عمل الناس يا رب.
Tamam.
Bak dördüncü grupta bu tarafa, dördü de oraya alalım.
Şu an Sevir Dağı'na geldik. Ama yukarı çıkmıyoruz aşağıdan.
Dört oraya alıyoruz.
Dördüncü grup da buraya. Bizim grup buraya. Evet. Selman hocamız, grup başkanımız. Grup hocamız.
Evet şöyle biraz daha geri gidin.
Öndekiler çökelim biz ya.
Çok kıymetli hacı adayı kardeşlerim. Şu anda bulunduğumuz yer,
Yakın gel Abdurrahman hocam, yakın gel hocam. Devam et.
Sevr Dağı'nın etekleridir. Şu karşıda gördüğümüz dağ Sevr Dağı'dır. Nedir Sevr Dağı? Ne olmuş orada? Peygamberimiz Mekke'den Medine'ye hicret ederken, Mekke'yi terk ederken burada, burası tam Medine'nin ters istikametinde olan bir yerdir. Medine tarafına gitmemiş de bu tarafa gelmiş. Niye? Müşrikleri şaşırtmak için. Müşrikleri şaşırtmak için bir plan kurmuş Peygamberimiz. Şunu dememiş: Allah'a güveniyorum ben, Allah beni korur dememiş. Hem Allah'a güvenmiş hem tedbir almış. Onun için ne iş yaparsak yapalım tedbirli davranmamız şarttır. Peygamberimiz bu dağda Hazreti Ebu Bekir'le birlikte, Hazreti Ebu Bekir Peygamberimizin arkadaşıdır, kayınpederidir, ilk Müslümanlardandır. Bütün varlığını, Mekke'nin de en zenginlerindendir. Bütün varlığını da İslam uğruna feda etmiş bir insandır. Yukarıya bir fotoğraf çekelim. 5. gruptan bir fotoğraf alalım. Evet, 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 evet. Poz verin bakayım.
Anlatacak inşallah kısa bir süre.
Abdülkadir Hocam.
خلي بالك بقى، خلي بالك، خلي بالك، ما تجيش. روح هناك. خلي بالك هتخبطك العربية. مش فايدة.
Aynen öyle. Aynen öyle. Ama sabreder, şükrederse Allah yine verip var. Çünkü buraya gerçek manada en güzel hizmeti Osmanlı ecdadı yapmış. Ne diyor? Hadi Harameyn Şerife. Harem-i Şerif'in hizmetkarı diyor. Yavuz Sultan Selim.
Hira Nur mağarasına geldik. Şimdi buraya indik. Evet, Hira Nur mağarasına geldik şimdi. Ama gene aşağıdan bakacağız. Yukarı çıkmak yasak. Şöyle. Hocamız arabada anlattı.
Evet.
Hira Nur mağarasını.
En yüksek olan var ya.
Evet. Gördüğünüz gibi şu karşı.
Efendim hocam. Gelin gelin buyurun.
Ha, bizim hocalar da o ilerideymiş.
Dikkatli gelin.
Buraya erçenler.
Yani beğenmişsin. Hani şimdi o hani biri yaptı bir hani beğenmişsin orada.
Arasın çevre görünümü.
Bakacaksın ama.
Atacağım, atacağım.
Tur gruplarımız da burada.
Böyle dağın önüne geçelim ha. Dağın önüne geçelim ya.
Kafile başkanımız, grup başkanlarımız.
Dağa çıkıyorlar işte daha.
Yok şey diyorum ya, o
Çalışıyor, yol yapıyor.
Öyle mi?
Numarası nerede ya? Bende yok o numara. Gelin gelin bu tarafa doğru, bu tarafa, bu tarafa, bu tarafa.
Bana gel, bana. Bana gel. Gelin bunlar, gelin. Grup 5 bana gel.
Gel yaklaş şöyle.
Yaklaş şöyle, yaklaş. Yaklaş. Evet, yaklaşıyoruz.
Ya Arabistan nasıl sıcakmış hissedelim değil mi bedenimizde?
Almanya soğuk bak, kemikleriniz ısınsın burada güzelce.
D vitamini alalım. D vitamini.
Aynen.
Evet, tamam mıyız?
Tamam hocam, devam.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Çok değerli hacı adaylarımız, görmüş olduğunuz mekan Hira mağarası, Hira Dağı. Bir ismiyle Cebel-i Nur. Yani Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme Kur'an'ın vahyedilmiş olduğu mekan burası. Malum biliyorsunuz, Mekkeli müşrikler put inancına tapmışlar. İbrahim'i tevhid inancını terk etmişler. Tek olan, bir olan Allah'a inanmayı terk etmişler. Allah'a ortak koşmuşlar. Ve cahiliye dönemi dediğimiz o dönemde Mekke'de öyle aşağılık işler, yaşantılar yaşanıyordu ki Hz. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem daha peygamber olmazdan evvel o toplumun içinde artık bunalmıştı. Rahatsız oluyordu. O insanların yaşantısından sıkılmıştı. Çareyi nerede aradı? O toplumdan uzaklaşmakta aradı. Burada inzivaya çekilmekte aradı. Mekke'ye 5 kilometre mesafede, Beytullah'a 5 kilometre mesafede bu mekana 35 yaşından itibaren zaman zaman gelir, burada inzivaya çekilirdi aleyhissalatü vesselam.
Peygamber değil ama insanların o yaşantısından bunalmış ve buraya geliyor. Kendi kendine tefekkür ediyor. Buradan bize bir ders düşüyor değerli kardeşlerim. Dünya koşuşturması içerisinde yaşıyoruz. Özellikle Avrupa'da yaşayan Müslümanlar olarak size sesleniyorum. Dünyanın hırsına kapılmış gidiyoruz. Hepimiz yoğun bir çalışma temposu içerisinde koşuşturuyoruz. Ama bu koşuşturmanın içerisinde tefekküre zaman zaman ihtiyacımız var. Allah'a ayıracak zamana ihtiyacımız var. Belki çalışmadan sadece ve sadece namazda Rabbimizle buluşuyoruz. Kısa bir zaman ayırıp hemen koşuşturmaya devam ediyoruz. Ama kendimizi dinlemeye, ruhumuzu dinlendirmeye, Rabbimizle buluşmaya ihtiyacımız var. İşte Hira bize bunu öğretmeli. Kendimizi tefekkür etmeyi öğretmeli. Nefsimizle mücadeleyi öğretmeli. Onların her birisine karşı dur diyebilmeyi öğretmeli. Peygamber aleyhissalatü vesselam buraya çıkar, burada tefekkür eder, yanına azığını alır, günlerce burada kalırdı. Azığı bittikten sonra ne yapardı biliyor musunuz? Hazreti Hatice annemizi bilirsiniz. Hazreti Hatice annemiz şu dağın zirvesini görüyorsunuz değil mi? Her biriniz bakın. İnsanlar var orada en zirvede. Hira'nın o küçücük mağarası orada işte. Oradan Kabe'yi görebilirdi eskiden. Oradan Beytullah'a bakarak inzivaya çekilirdi. Hazreti Hatice annemiz Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme 5 kilometre mesafeden gelir, bir de o dağı tırmanır, ona azık getirirdi. Eşi Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem aç kalmasın, susuz kalmasın diye eşine orada yardım ederdi. Onun için vefat ettikten sonra sallallahu aleyhi ve sellem Hatice annemizi sürekli anardı. Hazreti Ayşe annemiz, ya Resulallah Hatice'yi unutmadın, Hatice'yi sürekli anıyorsun diye böyle biraz sitem ederdi. Ama unutmak ne mümkün derdi aleyhissalatü vesselam. Çünkü en zor günümde o benim yanımdaydı. Hiç kimse bana inanmazken ya Muhammed ben senin arkandayım derdi. İlk iman eden Müslüman kadındı kendisi. İşte onun için onu unutmak mümkün değil. İnşallah Cenneti Mualla'ya gittiğimizde de ona da bir Fatiha okuyacağız. Rabbim Teala onların hürmetine bu dini mübini ayakta tutuyor işte. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin mücadelesi işte bu mağaradan başlıyor değerli kardeşlerim. Rabbimiz görseli güzel bir mekana da dağa Kur'an'ı indirebilirdi ama işte 610 yılının bir mübarek Ramazan ayının 27. gecesinde, Kadir gecesinde şu görmüş olduğunuz dağın tepesindeyken Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem inzivadayken Cebrail'i peygamberimize gönderiyor Yüce Rabbimiz. Cebrail geliyor Peygamber aleyhissalatü vesselama, İkra ya Muhammed, Peygamber aleyhissalatü vesselam buyuruyor ki ben okuma bilmem. Ümmi kendisi, okuma yazma bilmeyen birisi. Cebrail aleyhisselam peygamberimizi bir kucaklıyor, bir sıkıyor ve tekrar ikra ya Muhammed diyor. Peygamber Efendimiz ben okuma bilmem. Ama ikincide öyle kuvvetli sıkıyor ki Peygamber aleyhissalatü vesselam daha sonra böyle sanki diyor kemiklerim birbirine geçecekti. Ve yine okuma bilmem. Çünkü bilmiyor. Üçüncü defa yine ikra ya Muhammed deyince Peygamber Efendimiz öyle kuvvetli sıkıyor ki Cebrail onu, o sıkmanın korkusuyla, endişesiyle ne okuyacağım diyor. İkra bismi rabbikellezî halak. Halakal insane min alak. İkra ve rabbukel ekrem ellezî alleme bil kalem diye başlayan Alak suresinin 5 ayetini orada Allahu Teala Cebrail vasıtasıyla Peygamberimize vahyediyor ve Peygamber Efendimiz de orada onun aynısını tekrar ediyor. Peygamber Efendimiz'e burada Kur'an-ı Kerim nazil olmaya başlıyor. Yani şu görmüş olduğunuz dağ Hira Dağı. Ama Kur'an'ın inmesiyle ismi oldu Nur Dağı. Kur'an'ın inmiş olduğu gece Kadir Gecesi. Kur'an'ın inmiş olduğu ay Ramazan ayı. Kur'an'ın inmiş olduğu insanın ismi Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem. Öyleyse değerli kardeşlerim, içine, kalbine inmiş olduğu, ilham etmiş olduğu, vahyin inmiş olduğu insana Muhammed Mustafa deniliyorsa, biz de onun ümmeti olarak o Kur'an'ı yeniden tanımalıyız. Okumasını bilmiyorsak öğrenmeliyiz. Okuma yazma bilmeyen Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem o ikra emriyle okumayı öğrendi. Rabbinin emrini yerine getirdi. Biz de okumaya başlayacağız. Sadece Kur'an'ı değil, Kur'an'ın mesajlarını anlayacağız. O hakikatleri anlayacağız. Hayatımıza yön verecek gerçekleri o Kur'an'dan üzerimize alacağız ve ona göre yaşayacağız. Kur'an'ın ahlakıyla hayatımızı şekillendireceğiz. Ve şu Hira'da, bugün burada baktığınız bu mekanda Kur'an'ın nazil olmasıyla nasıl bir insanın hayatı değiştiyse, nasıl bir toplumun hayatı değiştiyse, adeta cahiliye insanlığını saadet asrına dönüştüren bir Kur'an, bizim de şu anda 21. yüzyılda yaşadığımız bu bunalımları, bu buhranları gidermesi gerekiyor. Biz Kur'an'dan ne kadar uzaklaşırsak hayatımızdaki sıkıntılarımız da o kadar artacaktır. Ama Kur'an'la mesafemizi ne kadar kaldırırsak, Kur'an'la buluşmayı ne kadar çabuk sağlayabilirsek, Rabbimiz hanelerimize huzurumuzu artıracak. Rabbimiz evlatlarımızdaki Artıracak. Rabbimiz eşler arasındaki muhabbetleri artıracak. Rabbimiz işte bütün Müslümanlar arasındaki o ümmet bilincini artıracak değerli kardeşlerim. Rabbim Teala Kur'an-ı Kerim'in vahyin rehberliğinde yaşamayı bizlere nasip eylesin. Rabbim Teala bu mekanları ziyaret edip kendisine ibretler alan, dersler çıkarabilen ve bugünlerden sonra da Arafat'a çıkıp hac etmeyi, haccımızı tamamlamayı cümlemize nasip eylesin. Rabbim Teala bütün ziyaretlerimizi kabul eylesin. Her biriniz Allah'a emanet olun. Ziyaretlerimiz tamamlanmıştır. Buradan sonra otellerimize geçiyoruz. En son otelimize vardığımızda otobüslerden inerken sakın çantalarımızı, telefonlarımızı, özel eşyalarımızı otobüste bırakmayalım değerli kardeşlerim. Kafile başkanımıza sözü veriyorum. Var mı?
Burası değil, yaptığımız dış ziyaretler. Daha sonra bir iç ziyaretler yapacağız.
Şimdi burası bugünkü yapmış olduğumuz dış ziyaretler. Bugün bunları tamamladık.
Bunlara baksana yavaş yavaş basıyor, yıkmaya çalışıyor.
Ayrıca iç ziyaretlerimiz var.
Ya
İşte Peygamber Efendimizin evinin olmuş
Ne bu anlar,
komple
olduğu mekan,
meydanlık denen bir şey yok bunlarda.
bir şey kalmıyor yani.
Mescidi Cenneti Mualla.
Komple yıkıyorlar.
Bunları ziyaret edeceğiz. Ama yarın biliyorsunuz başka bir görevimiz daha var.
2018'de geldiğimde böyle değildi.
Taş merdivenler var değil mi?
Hocalarımız size duyurdular.
Yukarı çıkarken.
Şu binalar falan yoktu.
Umre yapmak isteyen kardeşlerimizle birlikte ikinci umremizi yapacağız. Herkese zorunlu değil bu umre.
Değil mi?
Gücü yeten, yapabilecek durumda olanlar yapacaklar.
Gene
Gittik sıra alkış yapıyor yani.
Çünkü hacca kadar yorulmamamız gerekiyor.
niye Türkiye'de şey yapmadı, yaşamadı?
Eğer gücünüz yetiyorsa öyle yapın.
Orijinali kalkıyor yani.
Ya yetmiyorsa haccı bekleyin, sabredin. Evet.
Toplanmışken
Şöyle bütün hacılar bu tarafa mı dönersin?
arkamız şeye doğru olsun. Dağa doğru.
Evet, otobüslerimizi hareket ediyoruz. Otobüslere karıştırmayalım lütfen. Evet. İkinci grup takip et.
Bunlar resim çıkaracak.
Tabelamız öne geçsin.
He? Bunlar resim çıkaracak. Paylaştım onları.
Aynen. Harika bir şey.
5, 5, 5.
Şöyle bir şey kim var? Ben hocam.
Beşinci grup. Beşinci grup.
Evet. Ya alıştık ona ya. Sıcaklığa. Gezimizi sonlandırdık, bitirdik şimdi. Dış gezimizi. İç gezisi de birkaç gün sonra. Şimdi gidiyoruz.
جبل النور بعد كده.
Ahil Aziz. İsmi?
Ha?
Selman.
Sen
Hasan Hoca da geldi ama nereye geldi bilmiyorum. Neyse gelip bulurlar inşallah.
Mezarlık burası.
Evet hacılarımız, Ali Boztaş diye bir abimiz burada vefat etmiş. Birisi ona okumamızı istiyor, bir Fatiha okuyalım inşallah. Ali Boztaş abimizin ruhu için ve bütün geçmişlerimizin ruhu için. El Fatiha.